Herkese merhabalar. Spor Severler TV kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Evet, bu hafta dünya derbisi veya Türkiye'nin en büyük derbisi ya da Avrupa'nın sayılı derbilerinden biri oynandı. Ve Fenerbahçe kendi sahasında Galatasaray'a 3-1 yenildi. Evet, Fenerbahçe futbol olarak iyi oynadı ama gol atmakta zorlandığı için de tabii kaleci farkı da burada her zaman etken olanlardan biri. Muslera zaten yıllardan beri bu işi sörklase ediyor ve kolay kolay da gol yemiyor. Hatta şöyle söyleyeyim, penaltı olmasa gol atmakta atamayacaklardı. Fenerbahçe atamazdı. Durumunu gösteriyor yani. Çünkü o kadar çok kurtarış yaptı ki. Ama aynı şeyde <clears throat> Fenerbahçe kalecisi ne yazık ki golleri yedi. Uzaktan da olsa, yakından da olsa kurtarışları da vardı ama şöyle söyleyeyim, yani kazanma ihtimali görünmüyordu. Çünkü maça iyi hazırlanan Galatasaray durumunu gösteriyor. Daha iyi defans yapan, daha iyi mücadeleyi daha doğrusu Fenerbahçe yaptı, koruma şeyini daha iyi yapan da Galatasaray'dı. Galatasaray golleri de atmayı başardı. Tabii sonuçta da kazanmayı da başardı. Tebrik ediyoruz. Tabii bunlar göz ardı edemeyiz. Bunlar gerçek olan şeyler. Ama şunları da söylemekte yarar var. <clears throat> Sanchez olsun. Yunus Akgün özellikle kırmızı kart yemesi gerekiyordu. Sanchez aynı şekilde sonda gole gidiyordu. Orada yani son kişi olarak vurduğu için üstelik de faul de yok. Hani mutlaka kart yemesi gerekiyordu. Kırmızı kart ama ne yazık ki veremedi. Ondan sonra Kaan Ayhan aynı şekilde Osimhen'in ayağına yani direkt bileğine basıyor. Direkt kırmızı kart yemesi gerekiyor. Ne yazık ki sarı kartlarla ulaştırıyor. Tabii maç kaybedilince bunları söylemek pek işe yaramıyor ama gerçekleri de söylemek zorundayız doğrularda. Evet, Galatasaray <clears throat> gol pozisyonlarına da girdi yani. Zaten 2-0 olduktan sonra maç koptu gibi göründü ama Fenerbahçe gene de karşılık da verebilirdi. 1-0 da karşılık verebilirdi. Fakat ne yazık ki gol atmakta zorlandı. Golcüler devrede değildi. Yani kim aldıysalar bir Cenk'i almadı. Cenk'i de alsaydı belki de değişir miydi? Değişirdi. Yani yapılması gereken hemen her şeyi yaptılar ama sonuçta gol atamadılar. Gol atamayınca da olmadı. Bir penaltı vardı. Daha sonradan penaltı olma ihtimali var mı? İlk başta da zaten penaltı vardı ama onu da vermedi. Vermeyince de zaten bir de zaten Fenerbahçe'nin gol atma yani Muslera'ya geçemiyorlar. Ona öyle bakmak lazım. Doğrusunu söylemek lazımsa. Ama şimdi iyi oynamak yetmiyor. Gol atmak zorundasınız. Gol atmadığınız zaman istediğiniz kadar iyi oynayın, hiçbir şey yaramıyor. Bunlar bugün derbilerde, bugüne kadar oynanan maçlara da baktığınız zaman aynı şeyi görebilirsiniz. Yani gol atamadıktan sonra ne yaparsanız yapın hepsi hikaye oluyor. Önemli olan gol atmak. Gol atamadığınız zaman, futbolun meyvesini gol. Bunu yapamadınız. Yapamadığınız zaman da başarılı olamıyorsunuz. Başarılı değildi yani. Sonuçta kaybetti. Ligin daha başı diyebiliriz ama sonuçta şöyle söyleyeyim, belki de böyle hayır vardır, onu da söylemek lazım. Zaten şöyle şeyleri incelediğimiz zaman mesela sadece Galatasaray maçını kazanmakla hani iş bitmiyor ki. Bütün ya da ne bileyim Fenerbahçe maçını kazanmakla da iş bitmiyor. Yani Nereden baksanız 38 maç var. 38 maç sonunda eğer sonunu getiremezseniz şampiyon olma şansınız zaten olmuyor. Önemli olan bundan sonra yapacağım maçı. Zaten Fenerbahçe geçen sene de aynı şey olmuştu. Mesela Trabzonspor'a sahasına yenilmişti ama ondan sonra maç kaybetme. Hatta 10 kişiyle Galatasaray'da sahasına yenmeyi de başardı yani. Ama şöyle söyleyeyim, diğer takımların Galatasaray'a karşı iyi futbol oynamaması, tabii Fenerbahçe'nin offside'ımsı gol Galatasaray'a verilen ve aynı zamanda gene Sivas'ta yani olmayan penaltıyı verdiler. Yani o zaman da berabere kaldı. Gene gitti şampiyonluk. Yani şimdi gene olabilir mi? Olabilir. Yani Mourinho'yu getirmen iş değil. Önemli olan ne yapmak? Sistemi düzgün kurmak. Bütün adaletli bir karar vermek. İşte bunlar da ne yazık ki olmuyor. Yıllardan beri aynı hikayeler devam ediyor. Şu anda Galatasaray 6 maçta 6 puan, 6 galibiyet alarak 18 puanla liderliğini sürdürüyor. Tebrik etmek gerekiyor. İster nasıl olursa olsun kazanıyor, kazanıyor. Olay onu kapanmıştır. Evet, başarılar diliyoruz. İki takıma da şimdi Avrupa maçları başlayacak. Kimin ne kadar iyi olduğu da ortaya çıkacak. Tabii ki iyi oynamadığın zaman Türkiye'ye benzemez. Orada da farklı da yenilebilirler. Yani onlar da olacak. Ama sonuçta <clears throat> gruplardan çıkmak ki çıkabilecek kapasitesi var. Kadrolar da var. İki takım da yapabilir. Beşiktaş da yapabilir. Hatta Başakşehir de yapabilir. Onun için tüm takımlar Avrupa'da başarı diliyoruz. Ligde de başarılar diliyoruz. Tabii ki haftanın kazananı Galatasaray. Galatasaray'ı tebrik ediyoruz. Bütün olumlu ve olumsuzluklara rağmen kazanmak önemlidir. Önemli olan da odur. Ve üstelik de deplasmanda kazanmış oluyorsunuz. O da önemli bir şey. Çünkü rövanşı almış oldu Galatasaray. Onu da söyleyelim yani. Evet. <clears throat> Haftanın da açılış maçında Atakaş Hatayspor, Sipay Bodrumspor'a kendi sahasına yenildi. Bodrumspor'da deplasmanda galibiyet almış oldu. Onu da tebrik etmek lazım. Gerçek ama Atakaş Hatayspor'a rıza da geldi. Ama orada da bir düzelme yok. Yani hiç içici bir durum. Zaten bir tane gol daha atmışlardı. Offside gerekçesiyle vermediler. Ama sonuçta Bodrumspor bir daha gol attı ve sonuçta da kazanmayı başardı. Tebrik etmek gerekiyor. Tumason Konyaspor kendi sahasına Net Global Sivasspor'la karşılaştı. Her iki takımın gol yollarında etkisiz olması nedeniyle de ne yazık ki maç başladığı gibi berabere bitti. Özellikle kalecilerin kurtarışları, Ali Şaşal Vural'ın kurtarışları da muhteşemdi. Ha, futbol olarak iyi. İkisi de demek ki denk kuvvetler mücadelesi, deplasmanda bir puan iyidir olayına baktı ve Sivasspor'da bir puanı kazandı. Konyaspor'da. Bence 2 puanı kaybetti diye düşünebiliriz. Evet, Fenerbahçe Galatasaray maçını zaten değerlendirmiştik. <clears throat> Orada zaten Fenerbahçe sahasında yenildi. Çaykur Rizespor yine kaybetmeye devam ediyor. Samsunspor da Çaykur Rizespor 1-0'da olsa yenmeyi başardı. Gerçi iki takımın da gol yollarında şeyleri vardı ama Samsunspor daha etkili Olivia Cam zaten maçın kaderini belirledi. Demek ki şut atmak gerekiyor. Şutu düzgün atmak lazım. İşte onu zaten Fenerbahçe doğru düzgün şut atmak için, Galatasaray'da iyi şut attığı için bence kazanan oluyor. İşte iyi şut atmanız lazım. Bütün mesela Kasımpaşa Antalyaspor'la karşılaştı. Her iki takımın gol yollarını aslında <clears throat> orada da iki gol attılar ama offside gerekçesi vermedi ve Kasımpaşa maçı 10 kişi tamamladı. Antalyaspor deplasmanda bir puana sevinmiş oldu. Yani Adana Demirspor yine sahasında kaybedenlerden oldu. Corendon Alanyaspor, orada da penaltı vardı herhalde, onu da vermediler Adanaspor'un. Ama Alanyaspor'da Koreli biri var, gerçekten de güzel oynuyor. O da çok can yakacak gibi ama bakalım neler yapacak tabii. <clears throat> Ama zaten Alanyaspor yani lige çıktığından beri iyi futbol oynuyor. Onu da göz ardı etmemek lazım. Bakalım devamını getirebilecek mi? Bu sene de zaten yine 4 takım düşecek. Bakalım neler olacak. O da şimdiden belli olmaz ama oynamazsanız her an her şey olabilir. Beşiktaş kendisi aslında İkas Eyüpspor'u yenmeyi başardı ama Eyüpspor karşısında gerçekten zorlandı. Eyüpspor ilk defa maç kaybediyor. Gerçekten de iyi futbol oynuyor. Beşiktaş'a ecel terleri döktürdü. Ama sonuçta Beşiktaş'a penaltı verilince penaltıda <clears throat> gol geldi. Aslında penaltı penaltı gibi de durmuyordu da. Yani şimdi penaltı olanları vermiyorlar. Penaltı olmayanları veriyorlar. İlginç şeyler yaşanıyor. Bu da maç gitmesin diye mi uğraşıyor? Ama Beşiktaş futbol olarak iyi oynuyor. Onu söyleyelim yani. Şöyle penaltı verirse de vermese de. Ama Eyüpspor da iyi futbol oynuyordu. Beşiktaş'ın gol yolunda daha etkili olduğunu görüyoruz. Ama onlar da aynı Fenerbahçe gibi gol atmakta zorlanıyorlar. Yani son vuruşlar etkili olmayınca başarılı olamıyorsunuz işte. Sonuçta direklerin arasından topu geçirmeseniz kazanamazsınız. Bütün mesele burada. Gaziantep kendi sahasında Trabzonspor'u ağırladı. O da maçta berabere bitti. Trabzonspor'un bir golü iptal edildi. Herhalde onun için isyan orada devam ediyordu. Zaten isyan etmeyen kimse de yok yani, onu da söylemekte yarar var. Evet, Göztepe de dolu dizgin yoluna devam ediyor. <clears throat> Kayserispor 3-0 yenmeyi başardı gerçekten de. İyi aslında Kayserispor da iyi futbol oynadı ama ona da ne olduysa belli olmuyor işte. Zaten kimin ne yapacağı belli değil. Ama şu anda durumlar bundan ibaret. Rams Başakşehirspor. Başakşehir de geçen hafta yenilmişti. Bu hafta da dinleniyor. Bakalım onda Avrupa'da maçları var. İşte bu hafta Avrupa maçları var. Bakalım neler yapacaklar, hep beraber göreceğiz. Herkesin işi zor. Yani zaten şimdi bu takımlar mesela Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ve Başakşehir her üç günde bir maç yapacaklar. Gerçekten zor durum. Galatasaray şu anda avantajlı. 18 puanla liderliğini sürdürüyor. En yakın takipçisine 5 puan fark atmış durumda. <clears throat> Onu da söyleyelim. Tabii Beşiktaş da bir hafta dinlendiği için şu an avantajlı durumda. Yani 3 puan aldığı zaman o da 16 puana çıkar. Otomatikman liderin arkasına düşer diye düşünüyoruz. Ama bakalım Neler olur onları da hep beraber görürüz. Evet, 7. haftada oynanacak maçlarda şöyle bir bakalım. Net Global Sivasspor Rams Başakşehir ile karşılaşacak. Başakşehir'in tabi zaten iyi futbolu var. Ama Sivasspor da iyi futbol oynuyor, onu da söyleyelim yani. Sahasında kolay kolay maç kaybetmiyor ama belli de olmaz. Yani Samsunspor ya beraber kokuyor da Samsunspor Göztepe ile karşılaşacak. Bakalım iyi iki takımın mücadelesine herhalde o da berabere biter diye düşünüyorum. Galatasaray Kasımpaşa'ya bakalım kaç tane fark atacak. Onu da hep beraber göreceğiz. Çünkü önüne geleni zaten fark atıyor. Son zaten 2-3 hafta erteleme maçı da dahil olmak üzere zaten kaç 8, 5, 5, 8, 11 gol attı yani. Göztepe'ye de bakalım. Kasımpaşa'da kolay kolay gol yemiyor gibi görünüyor ama herhalde bir 5 tane atar diye düşünüyorum. Yani açık ara giden takımlardan birisi. Ama Kasımpaşa maçları da zor geçiyor. Bakalım neler olacak. Ama Galatasaray iyi oynuyor. Onun için şansı yok yani Kasımpaşa'nın diye düşünüyorum. Tabii de belli de olmaz. Yani geçen sene zar zor kazanmıştı. Orada da penaltı olunca öyle gitmişti. Corendon Alanyaspor Çaykur Rizespor'la karşılaşacak. Alanyaspor deplasmanda kazandı. Çaykurspor kendi evinde kaybetti. Bakalım nasıl bir karşılaşma olacak belli de olmaz. İlhan Palut'un orada da bir sorun var herhalde. Yoksa İlhan Palut böyle futbol oynatmaz ama orada da bir dökülme var. Bakalım neler olacak. Trabzonspor kendi sahasında Konyaspor ile karşılaşacak. Trabzonspor'da Şenol Güneş gelince tabii şimdi şöyle sihirli değnek yok. Yani sonuçta yani Trabzon fırtınası esmiyor yani onu da söyleyelim yani. Karadeniz fırtınası öyle olursa bu zor yani. Tümosan Konyaspor'da iyi beraberlik olabilir ama Trabzonspor kazanır diye düşünüyoruz. Uğurcan'ın muhteşem kurtarışları var. Yani Muslera iyi kaleci diyoruz ama Uğurcan da muhteşem kaleci yani. Gerçekten iyi kurtarışlara imza atıyor. İKAS Eyüpspor gaziantep Futbol Kulübü'ye karşılaşacak. Bakalım iki Galatasaraylı teknik direktörün karşılaşması olacak. Kazanan Eyüpspor mu kazanır diye düşünüyoruz. Tabii Gaziantep'in de ne yapacağını iyi. Ama İKAS Eyüpspor gerçekten iyi futbol oynuyor yani. Onu göz ardı etmemek lazım. Bakalım kalıcı mı olacak yoksa düşücülerden mi olacak, onları da göreceğiz. Antalyaspor Fenerbahçe maçı var. Alex'in Fenerbahçe <laughs> şeyi provası olacak. Bakalım Antalyaspor iyi oynuyor her zaman olduğu gibi. Fenerbahçe'nin ya şöyle daha doğrusu Fenerbahçe'nin her maça dikkat etmesi lazım. Yoksa bu işin sonu iyi olmayacak gibi görünüyor. Çünkü Fenerbahçe'ye karşı her takım iyi oynar. Bunu göz ardı etmemek lazım. Onun için de Mourinho'ya da bu konunun hatırlatılması lazım. Zaten söylüyoruz ama dinleyen de yok ya. Biz buradan konuşuyoruz sadece ama orada oturup da işte bu işin içinde olan insanların oturup da yani herkes her şeyi biliyor ya zaten. Onun için bir şey söylememize gerek yok. Ama Antalyaspor Ya daha doğrusu Fenerbahçe adam gibi futbolunu oynamak zorunda. Maçın son dakikasına dalga geçmemesi lazım. Bunları yapmazsa kötü şeyler olabilir. Çünkü Avrupa maçları da var. Onun için dikkat etmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü Antalyaspor ne yapacağı belli olmuyor. Kendi sahasında her zaman zor maçlardan biri olur. Sipay Bodrumspor Adana Demirspor'la karşılaşacak. Bakalım Adana Demirspor hiç puan alamadı. Bak Sipay Bodrum'da deplasmanda galip geldi. Bakalım ne olacak. Orada teknik direktör değişikliği var Adana'da. Bellona Kayserispor Beşiktaş'ta karşılaşacak. Beşiktaş zaten o maçı alır diye düşünüyorum ama tabii Kayseri bakalım neler olur ama tabii Beşiktaş favori görünüyor. Onu da söylemekte yarar var. Kayserispor da sahasında iyi futbol oynuyor. Yenebilir mi? Zor yani. Beşiktaş alır diye düşünüyorum. Evet, şu anda ligin 6. haftasına geldik. 6. haftada beraberliği ve mağlubiyeti olmayan tek takım şu anda, hayır, mağlubiyeti olmayan Galatasaray var. Bir de beraberliği olmayan Samsunspor var. Kim var? Sipay Bodrum var. Beraberliği yok. Mağlubiyeti olmayan Beşiktaş, Galatasaray, Göztepe şu anda, bir de pardon Trabzonspor da yenilmedi. Onu da söyleyelim yani. Şu anda Galatasaray 20 gol atmış, 5 tane yemiş, 15 averajı var. Şu anda en iyi durumda olan da o durum bundan ibaret. Haftaya bakalım. Evet, Atakaş Hatayspor haftayı dinlenerek geçiyor. Herkese sağlıklı ve mutlu günler diyorum. Hoşça kalın.